Number1 ekranlarına hoş geldiniz. Ben Zehra Sadıç. Yine çok renkli bir spor magazin turu sizleri bekliyor. Milli sporcu Şahika Ercümen'den Cumhuriyet'in 100. yılında yeni bir rekor daha geldi. Icardi aşkın olayım performansıyla taraftarını yine mest etti. Cristiano Ronaldo'nun ablası gerçeği açıkladı. Ronaldo'nun yıllardır doğru bildiğimiz yaşı yanlış çıktı. Hazırsanız Spor Magazin başlıyor. Beşiktaşlı Rosier'in 8 ve 0 yazan ceketi giyerek yaptığı paylaşım sosyal medya kullanıcılarının diline düştü ve Beşiktaş taraftarından da tepki topladı. İşte Valentin Rosier'in tepki çeken o ceketi.
Beşiktaş'ın Fransız futbolcusu Valentin Rosier'in sosyal medya paylaşımı Beşiktaşlı taraftarları kızdırdı. Üzerinde 8 ve 0 yazılı bir ceketle poz veren Rosier'in paylaşımı kısa sürede sosyal medyada gündeme oturdu ve alay konusu oldu. Bazı sosyal medya kullanıcıları anlamını bilmediğin şeyleri alma, pantolon da bayağı uzun, Peter Crouch'tan emanet alınmış sanki şeklinde yorumlarda bulundu. Bilindiği üzere Beşiktaş'ın 2007 yılında bir Şampiyonlar Ligi mücadelesinde Liverpool'a 8-0 mağlup olduğu maç uzun yıllar konuşulmuştu. Valentin Rosier'in giydiği ceketteki rakam detayları Beşiktaşlı taraftarlar tarafından büyük tepki topladı. Öte yandan Rosier'in Instagram hesabında başka paylaşımı bulunmuyor.
Yine bir rekor ve yine derin denizlerin kızı. Milli sporcu Şahika Ercümen, Cumhuriyet'in 100. yılına ithafen Hatay'da gerçekleştirdiği denemede paletsiz değişken ağırlık kategorisinde 105 metre dünya rekorunu 106 metre ile kırdı.
Rekortmen milli sporcu Şahika Ercümen deprem bölgesinde farkındalık oluşturması için Hatay'a nefes ol sloganıyla organize edilen rekor denemesi için zorlu antrenmanlarını tamamladı. Yayladağ ilçesi Karamağara koyu açıklarında suya giren sporcu, paletsiz değişken ağırlık kategorisinde Sırp asıllı Lena Balta'nın elinde bulundurduğu 105 metre dünya rekorunu 106 metrelik performansıyla geliştirdi. Şahika kırdığı rekorun ardından açıklamada bulundu. Başarılı sporcu, deprem öncesinde bu bölgedeydik. Farkındalık projelerinde yer almak istiyorduk ama deprem sonrası devletimiz, kurumlarımız ve tüm halkımız insanüstü çaba göstererek yaralar sarılmaya çabalandı ve çalışmalar hala devam ediyor. Çok şükür ben de spor aracılığıyla katkıda bulundum. Dünya rekorunu başka yerde kırmak yerine Hatay'da Yayladağı'nda kırmayı istedim. Bununla birlikte 100 kız çocuğumuza da eğitim desteği oluşturma projesi başlattık. Bugün de emeklerimizin karşılığını aldık. Bizim için bu bölge çok anlamlıydı. Cumhuriyetimizin 100. yılında dünya rekorunu Türkiye'ye, Hatay'a, Yayladağı'na kazandırdığımız için çok gururluyum, çok mutluyum açıklamasını yaptı.
Çok şükür ben de spor aracılığıyla burada katkım ne olur diye düşündüğümde dünya rekorunu başka yerlerde kırmak yerine Hatay'ımızda, Yayladağ'da kırmayı ve bununla birlikte hatta kız çocuklarımıza bir eğitim desteği oluşturma projesi başlattık.
Amerika Birleşik Devletleri'nin New Jersey eyaletinde Cadılar Bayramı etkinliği düzenlendi. Etkinlik kapsamında Spring Gölü'nde cadı kostümleri giyen vatandaşlar sörf tahtalarının üzerinde kürek çekti.
Cadılar Bayramı her yıl 31 Ekim'de kutlanıyor. Öncesinde de çeşitli etkinliklerle ön kutlamalar yapılıyor. Çocukların genellikle korkunç kostümler giyerek kapı kapı dolaşıp şekerleme ve harçlık topladığı Cadılar Bayramı kutlamalarında ayrıca maskeli balolar, balkabağından fener oyma, korku filmi seansları ve perili olduğuna inanılan evlere düzenlenen geziler gibi etkinlikler de yapılıyor. Bu yıl Amerika'nın New Jersey eyaletinde Cadılar Bayramı etkinliği düzenlendi. Etkinlik kapsamında Spring Gölü'nde cadı kostümleri giyen vatandaşlar sörf tahtalarının üzerinde kürek çekti. Cadılar Bayramı Kuzey Amerika ve Britanya adalarında yer alan ülke ve bölgelerde kutlanıyor. Bu bölgelerde çok büyük ve görkemli bir festival olan Cadılar Bayramı kutlamaları, Amerikan kültürünün etkisiyle Avrupa ve Okyanusya'da yer alan diğer batılı ülkelerin yanı sıra Japonya, Filipinler ve Latin Amerika'da da yaygınlaşıyor.
Attığı goller kadar sosyal medya paylaşımlarıyla da gündem olan Icardi, Aşkın Olayım performansıyla taraftarını yine mest etti. İzliyoruz.
Galatasaray'ın golcü futbolcusu Mauro Icardi piyano başında Aşkın Olayım şarkısını çaldı. Sarı Kırmızılıların Arjantinli yıldızı attığı gollerden sonra stat hoparlörlerinden çalan ve taraftarların tek bir ağızdan söylediği şarkıyı piyanoda çaldığı anın görüntülerini sosyal medya hesabından paylaştı. Icardi'nin paylaşımı kısa sürede binlerce beğeni aldı.
Amerikan İş Dünyası dergisi Forbes'un 2023 yılının en çok kazanan sporcuları listesine göre Suudi Arabistan'ın El Nasır takımında oynayan Portekizli yıldız oyuncu Cristianoronaldo 247 milyon euroluk geliriyle birinci oldu. Listenin devamındaysa hangi isimler yer aldığı izliyoruz.
İş dünyasının ünlü dergisi Forbes, 2023 yılında en çok kazanan 100 futbolcuyu açıkladı. Suudi Profesyonel Ligi takımlarından El Nasır FC'de forma giyen 38 yaşındaki Portekizli yıldız futbolcu Cristianoronaldo listenin zirvesinde yer alırken kazandığı para dudak uçuklattı. Cristianoronaldo rakiplerine büyük fark atarken en çok kazanan ilk 10 oyuncu şöyle sıralandı.
1. Cristianoronaldo 247 milyon euro. 2. Lionel Messi 128 milyon euro. 3. Neymar 106 milyon euro. 4. Kylian Mbappe 104 milyon euro. 5. Karim Benzema 100 milyon euro. 6. Erling Haaland 55 milyon euro. 7. Muhammed Salah 50 milyon euro. 8. Sadio Mane 49 milyon euro. 9. Kevin De Bruyne 37 milyon euro. 10. Harry Kane 34 milyon euro.
Cedi Osman'la geçtiğimiz aylarda nikah masasına oturan Ebru Şahin tatilde çekildiği kareleri sosyal medya hesabından paylaştı. Şahin fiziğiyle hayranlarını büyüledi.
Yer aldığı projelerle Meksika, Arjantin, Amerika başta olmak üzere pek çok ülkede tanınan ve geniş bir hayran kitlesine sahip olan oyuncu Ebru Şahin, Amerika'da NBA kapsamında oynanan San Antonio Spurs ve Miami Heat maçında hayranlarının yoğun ilgisiyle karşılaştı. Şahin'e olan ilgi maç sonrasında gittiği restoranda da devam etti. Maçta hem Meksika'dan gelen hem de Amerikalı hayranları oyuncuyu bir an bile yalnız bırakmadı. Cedi Osman'la mutlu bir evliliği olan Ebru Şahin sosyal medya paylaşımıyla da adından söz ettiriyor. Geçtiğimiz hafta eşiyle birlikte tatile çıkan ve en güzel pozlarını yayınlayan oyuncu bunlara bir yenisini daha ekledi. Sosyal medyadan yaptığı paylaşımla herkesi büyüleyen Şahin, kusursuz fiziğiyle göz doldurdu. Mutluluğu yüzünden okunan güzel oyuncu uzun bir süre daha yaz sezonunu kapatacak gibi durmuyor.
Futbolu kadar güzelliğiyle de spor severleri büyüleyen İngiliz futbol takımı Aston Villa'nın başarılı oyuncusu Alishalehmann kendisine yapılan ahlaksız teklifi açıkladı. Lehmann bir hayranının kendisine bir geceyi birlikte geçirmek için 110 bin dolar yani yaklaşık 3 milyon lira teklif ettiğini açıkladı.
Aston Villa'nın İsviçreli yıldızı Alishalehmann kendisine bir geceyi geçirmek için tanınmış bir kişinin 110 bin dolar teklif ettiğini ifade etti. Lehmann şu açıklamayı yaptı. Miami'deydim. En sevdiğim yer ve bir kulüpte bazı arkadaşlarımla buluştum. Cep telefonuma bir mesaj geldi. Cevap vermedim ama aynı kişi daha sonra benimle ilgilenen korumama da mesaj attı. Mesajlar oldukça ünlü bir kişiden geliyordu. Daha önce bir etkinlikte karşılaşmıştık. Mesajda Alisha ile bir gece geçirmek için 100 bin İsviçre frangı yaklaşık 110 bin dolar ödeyeceğim yazıyordu. Ama cevabım asla olmaz. Sadece 110 bin mi oldu? Çılgınca olan şey mesajın hala telefonumda duruyor olması. Bu biraz aptalca. Kişinin adını açıklayamam ama uluslararası düzeyde çok çok iyi tanınıyor, dedi. Futbol benim için gerçek bir tutku. Her gün çok çalışıyorum. En iyi futbolcu olmak hayatımdaki en büyük hedefim, dedi.
Bosna Hersek'e attığı 2 gol sonrası 2023 yılında en fazla gol atan isim rekorunu kıran Cristiano Ronaldo'nun başarısı gündeme oturmuşken ablasının yaptığı paylaşım spor dünyasına bomba gibi düştü. Ablası Ronaldo'nun yaşının doğru olmadığını söyledi.
Bosna Hersek'e attığı 2 gol sonrası 2023 yılında en fazla gol atan isim rekorunu kırmış olan Cristiano Ronaldo'nun başarısı gündeme oturmuşken ablasının yaptığı paylaşım spor dünyasına bomba gibi düştü. Cristiano Ronaldo'nun ablası Katia Aveiro kardeşinin yaşının doğru olmadığını açıkladı. 38 yaşına giren ve performansıyla gençlere taç çıkartan Cristiano Ronaldo'nun yaşının doğru olmadığı ortaya çıktı. Ronaldo'nun ablası Katia Aveiro kendisine ait sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda 38 yaşında, 2023 yılında dünyanın en golcü oyuncusu. 20'li yaşlarındaki oyuncuların çok önünde. Gerçek Chucky Cristiano en fazla 28 yaşında. Annem yanlış kaydettirmiş. 38 yaşındaki bir sporcunun onun oynadığı gibi oynaması mümkün değil. Yeteneği inanılmaz. Cristiano 30 yaşından bu yana Portekiz için 73 gol attı. Bu onu Almanya, Fransa, İtalya, İngiltere, İspanya ve diğer 187 ülke için tüm zamanların en golcü oyuncusu yapıyor. Az başarı değil, değil mi? Hepimiz Cristiano'yu onurlandırmalıyız. Teşekkürler Ronaldo. Teşekkürler kardeşim. Hikayenle gurur duyuyorum. Henüz bitmedi ifadelerini kullandı.
2019 yılında tescilli güzel Amine Gülşe ile hayatını birleştiren ve bu evlilikten iki kızı olan yıldız oyuncu Mesut Özil kariyeri kadar özel hayatıyla da adından söz ettirdi. Yeni yaşını kutlayan Özil'in doğum gününü kutlayanlar arasında tabii ki eşi Amine Gülşe de vardı. Gülşe aşk dolu bir mesaj yayınlarken yanında kızlarının da son halini paylaştı.
Eski futbolcu Mesut Özil ile 2014 Türkiye Güzeli Amine Gülşe 2019 yılında evlenmiş, mutlu evliliklerinden Eda isminde bir kızları olmuş, geçtiğimiz aylarda ise ikinci kez anne baba olmanın mutluluğunu yaşamıştı. Geçtiğimiz günlerde paylaşım yapan Amine Gülşe, Mesut Özil'in doğum gününü kutladı. Ailesiyle birlikte ilk kez poz veren çift hayranlarının dikkatini çekti. Gülşe ise fotoğrafın altına "İyi ki doğdun, iyi ki varsın, seni çok ama çok seviyoruz babamız, doğum günün kutlu olsun ömrüm" ifadelerini kullandı. Eski futbolcu Mesut Özil ile 2014 Türkiye Güzeli Amine Gülşe 2019 yılında dünya evine girmişti. Mutlu evliliklerinden Eda isminde bir kızları olan çift geçtiğimiz aylarda ikinci kez anne baba olmanın mutluluğunu yaşamıştı.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Dünya ünlü sporcuların hayatlarında neler oluyor diye merak ediyorsanız Number One ekranlarından ayrılmayın ve spor magazini kaçırmayın diyoruz. Hoşçakalın.